Neden şu pislikleri evimize aldığını söyleyebilir misin? Kızım öyle değil mi? Yey, odamız. Oda burası. Yemek de koymuşlar. Hayır, orası benim odam. Bunlar da benim yemeklerim. Hayır tabii ki de sizin odanız orası değil. Kızımın odasına giremezsiniz. Peki o zaman bizim odamız daha da güzeldir. Yani orasını göreceğiz. Ne? Nasıl? Kötü mü? Ha, yok yok değil. Hemen seni niye taşıyorum bitle. Odanız burada. <coughs> Ama burası çok iğrenç. <coughs> Heh, beğendiniz mi? Daha kötü bir oda da olabilirdi. Ha bu arada yemeğini haftada bir vereceğim. Yemeğiniz orada sepette. Burası çok iğrenç. <laughs> Böyle bir durum işte. Keşke yetimhanede kalsaydık. Evet. <laughs> Ne verdim şimdi kahve içelim. Bence de. Sence pizza mı hamburger mi? Tabii ki pizza. Ben de taco yiyeceğim. Bunu da vereyim. Çok güzelmiş. Ay, pizza nerede? Neyse. Hadi gidelim. Bulaşıkları da almaya gidelim. Kızlar gelin. Geldik, ne oldu? Bulaşıkları yıkayın. Tamam. Hadi biz de gidelim. Kızım onlar iyi mi? Evet yani. Ha bu arada yeni şeyim burada. Baban sana şimdi postanede hediye gelmiş olan. Evet. Kargoyu versem. Tamam ben kargoyu verdim ya. Bugün içinde gelecek 24 saat. Akşam yani. Evet. Akşam bekleyemem. Şimdi gelecek. Tamam. Alo. Daha fazla gelir mi? Tamam. Haber verdim, daha önce gelecekler. Tamam şimdi oldu. Ay neyse biz de odamıza bakalım. Burası gayet güzelmiş.
Merhaba, kargonuzu getirdim. Ha, tamam. Buyurun. Hayatım al. Ay, kızım bak geldi. İyi, sonunda. Alın. İyi günlerde kullanın. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. İyi. Ah, hediye geldi. Yaşasın, hediye mi aldınız? Yaşasın. <coughs> Hayır, sana değil. Kardeşiniz de değil. Kendi kızımı aldım. Siz odaya, size hiçbir şey almam. Hı. Tamam. Bir saniye. Buraya çok rahatsız edici minderler koymuşlar. Bakayım. En azından minder koymuşlar. <sighs> Ama çok rahatsız edici. Neyse. Şu sandalye, benim annem eskiden sandalyeciydi. Bunları ben çok kolay yaparım. Evet, ben sandalye yapmada ustalıyım. Bak. Çok güzel yaptım. Vay, sen gerçekten bu işi biliyorsun. Evet, oturmak için bir tane daha sana yapacağım. Al, bu da senin. Ya teşekkür ederim. <laughs> Ne gerek vardı? Ya oturalım. Ben iyice acıktım. Yemek yiyelim bence. İçine koymuşlar içine. Domates. Masaya koy. Satılık. Bir şey diyeceğim. Biz bence bunları böyle yıllık yiyelim. Zaten haftada bir veriyorlarmış. Daha çok yemeğimiz olur. Tamam. Ya ne yaptın? Çok acıkmıştım. Tamam. Peki. Su birazdan getirirlermiş. Tamam, o halde şunları koyalım. Sadece domatesle ekmek yiyelim. Tamam. Domates ver. Heh. Tamam, al kızım bakalım. Teşekkürler anne. <laughs> Yaşasın. Tamam, biz içeri gidelim. <coughs> Ay canım, bayağı bir yorulduk. Bir yatalım bence de. Bir saniye. Şunlara bir bakayım. Ne yapıyorsunuz siz? Yemek yiyoruz. Benim yemeğimi asla çalmayın. Tamam. <laughs> Hediyemi sonra açalım. Burada keyif yapıyorum ne güzel. <laughs> Çok uykum geldi. Anne baba. Ay meleğimiz çağırıyor. Kızım. Uykum geldi. Tamam gel sana pijamalarını giydirip yatayım. Anne o küçüklerin pijamasını. Ay uyudu çabucak. <coughs> Neyse ben bunun üstünü giydireyim. Hı? Küçüklerin pijamasını da vereyim bari. Bölüm 2'de görüşürüz.